Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Taret gitti.
Neresi?
Arkası boş.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Spike B'de düştü.
Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Tam kafadan. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Kaçınılmaz. Doldur.
52 vurdum, mermim bitti.
Anlamışlardır herhalde.
Beni tek bırakın, A gelecekler.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu. Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor. Siz fazla düşünmeyin. O benim işim.
B B.
Duvarı kırıyor.
Buldum. Botumu kırdılar.
Ah! Sarmal bomba çıktı.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Oğlum siktir git amına koyayım ya.
Spike B'de düştü.
Çık amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Köşede ultisi var.
Spike yerleştirildi.
Çözüyormuş gibi yaparsın, ulti kullanacağım.
Bence hiç ses verme, yakınına git.
Bence garaja git kanka, öyle vur.
Gittim.
<coughs> Olsun, ent ent. Olur.
Sage mükemmel.
Biri bunu alabilir mi?
Sen can veriyorsun, ben alırım.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Tarek gitti. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam?
Burası var. En az iki. Geçmiş olabilir. Dikkatli gel.
Hepsi dönüyor.
Spike A'da düştü.
Gelin Spike bende, gelin.
Arka taraftan gelebilir.
Teki buz kırıldı. Evine dikkat edin.
Bir düşman kaldı.
Can var mı seç?
Var.
Beşli bela.
Biz sarmal bomba çıktı.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Taret gitti.
Gözlerini kapatalım.
Burası var. 2. Geri doğru koşuyor da olabilirler. Ama yakın var. Ayak duyuyor.
Spike A'da düştü.
Sayda düştü Spike.
Ulti gelecek birimden.
Gözlerini kapatalım.
Adam orada ya.
Bir düşman kaldı.
En son sen öldün. Helal sana.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Sage veya Reis. Reis sen sat kanka, alayım ben sana.
Var mı bana alan? Biri bunu alabilir. Sağ ol.
İkinize de almam.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Param ziyan olacaktı, ondan aldım.
Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
Kabusa gömülün.
Buldum.
Ne görecekler?
Alarm botu düştü. Sarmal bomba çıktı.
Spike B'de düştü.
Ah, gitti taret.
Adios.
Tecriti kırdırma.
Spike yerleştirildi.
Var gitti.
Başka yok mu?
Bir düşman kaldı.
Teşekkürler.
Gel çöz, ultin gelsin, gel çöz.
Yük kalmadı.
Beşli bela.
Of, burada sana silah var.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Görü kalkanın yok galiba.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Gözcü yerleştiriliyor.
Spike ortada düştü.
Heal versene.
Ah, kızdım ama.
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba çıktı.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Tarek gitti.
Odin mi o be?
Geçmişler aradalar.
Alarm botu, sarmal bomba çıktı.
Spike A'da düştü.
Bir tane burada var.
Silah var. Silah var.
Arka gelebilir bu arada.
Bir de Reyna midde.
Bitti.
<clears throat>
Kör atabilir, dikkat et.
Buz kırıldı midde. Dikkat edin. Mid'e çıkıyorum şu an. Reyna geliyor. Reyna geliyor. Mid'den A tarafına geçti.
Bir düşman kaldı.
Ya ana ne ya? Helal gitti. Helal.
Bense bir dağ. Dolduruyorum.
Onlar birer pil ve benim şarjım.